Bir gün bir konferans için Adıyaman Emniyet Müdürlüğü beni çağırdı. 10 gün kaldık. Bütün ilçelerine de gittik. Ve Emniyet Müdürü dedi ki gelmişken cezaevindeki arkadaşlara da dedi orada kader mahkumlarına da bir konferans yapar mısın? Gittim, konferansı yaptım. Böyle yaparken çok gözyaşı döktü insanlar. Bir adamla böyle konuştum. Müebbet dedi benim cezam müebbet, ömür boyu çıkamayacağım. Hiçbir sevdiğimi göremeden buradan kalacağım dedi. Neyse konferanstan ben biraz onların kalbine dokundum. Güldük, ağlaştık beraber. Kapıdan çıkarken yanıma bir genç geldi. Böyle genç, abi dedi bir şey söyleyebilir miyim? Benim yanımda oğlum da vardı. Söyle dedim. Sen keşke benim öğretmenim olsaydın dedi. Neden dedim. Biliyor musun dedi, ben okula gitme şansı bulamadım. Gittiğimde bir öğretmenin itici davranışı yüzünden okul bıraktım. Benim elime dedi silah tutuşturdular ve ben silahlı olaylara karıştım dedi. Bana dedi müebbet verdiler. Benim ömrüm hapishanelerde geçecek. Kaç yaşındasın dedim. 24 yaşındayım dedi. Ben işte 4 yıldır burada yatıyorum dedi. Daha ne kadar işte ömrüm olduğunca burada kalacağım. Eğer dedi senin gibi bir öğretmen karşıma çıksaydı benim yerim burası değil, üniversiteler olurdu dedi. Abi dedi keşke lisede karşımıza çıksaydın dedi sen. Bize bunları anlatsaydın dedi. Yani çocuk orada kaldı. Biz tabii oğlumla dışarı çıkarken cezaevlerinde böyle demir kapılar oluyor. Böyle kapı arkamızdan şak diye kapandı. Böyle demir kapının sesini duyunca döndüm. Çocuk parmaklıkların arasında böyle parmaklıkların demirlerini tutarak kafasını uzatmış. Oğlumla beraber giden bizim arkamızdan bakıyordu. O çocuk orada kaldı. Ben çıktım o gece. Uykum gelmedi. Çünkü böyle belki demir parmaklıkların arasında değil, arkasında değil de psikolojik olarak böyle cezaevi gibi şartlarda kendi iç dünyasında kapanıp kalmış binlerce gencimiz olabiliyor. O yüzden biz çocuklarımızın eline sevgiyle ve şefkatle dokunduğumuz zaman galiba gençlerimiz daha iyi yetişecek, suç oranları azalacak, sevgi daha çoğalacak, kötülükler azalacak diye düşünüyorum. O yüzden ben çocuklarımızın eline, yüreğine, gönlüne, kalbine ve aklına dokunabilmek için iyi ana babalar, iyi öğretmenler olarak çocuklarla uğraşmadan önce kendimizi yetiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.